Herkese merhabalar, Muverrihhane yani tarih evime hoş geldiniz. Bugün tam da adıma yakışan bir video çekiyorum aslında. Çünkü son yapmış olduğum alışverişlerimden bahsedeceğim ve bu kitapların hepsi Ötüken Neşriyat tarafından alınmış olan kitaplarım olacak. Maalesef zaman sıkıntımdan dolayı almış olduğum bu kitap alışverişlerini aynı gün hemen çekebilme fırsatı yakalayamayabiliyorum bazen. E, kimilerinde gerçekten e, büyük bir heyecanla o kutu açılış esnasında da hani görmenizi istediğim için mesela Bozkurtlar kitabındaki gibi heyecanlı bir şekilde ekran karşısına geçiyorum. Umarım sizlere çok daha fazla videolar çekebileceğim. Bir vakite kavuşabilirim. Aslında bu vakitsizlik şu an için biraz tezat duruyor gibi gelebilir size. Bir yandan e-ticaret sayfamla uğraşıyorum. Oradan satışlarımı gerçekleştiriyorum ekonomik olarak. Bir yandan okumalarımı gerçekleştiriyorum. Yani size burada daha çok kitap alışveriş videomu çekiyor gibi oldum. Son birkaç videomda o dikkatimi çekti. Bu yüzden böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Fakat bunun yanı sıra arka planda da e, iyi bir okuyucu olmaya da çalışıyorum. Bunun gayreti içerisindeyim. En azından bu kadar işimin arasında, koşturmacanın arasında olabildiğince en kötü bir altı yedi kitap sıkıştırmaya çalışıyorum listeme. Burada da bana en büyük yardımcı olan şey hem e, okuma gruplarımın olması. Şu an okuma gruplarımdan beni izleyenler varsa hepsini öpüyorum. E, iyi ki varsınız. Çok güzel bir etkinlik içerisindeyiz. Üç farklı grubumuz var birlikte işlettiğimiz. Birbirimizi desteklediğimiz, teşvik ettiğimiz gruplar. Belki bu gruplar olmamış olsaydı bir nevi tempomuz biraz daha düşebilirdi. Bunların sayesinde daha sistematik kitap okumaları yapabiliyorum. Bir de bunun yanında sesli kitap dinlemeyi seven bir insan olduğum için bu bana sayı olarak daha fazla kitaba e, okuma şansı kazandırıyor. Bu da benim için bir kazanım <laughs> diyelim. Umarım sizlerin talebinize karşılık verebilecek içerikler oluşturabilirim zamanla. Dediğim gibi zaman faktörü biraz beni sıkıntıya uğratabiliyor. Yine de kendimi bildim bileli sürekli koşturan bir insan olmayı sevmemden dolayı bu tempoyu da seviyorum. Bazen yorulduğum zamanlar da oluyor. Ama sizlerle birlikte pandemi sürecinde böyle bir aktifliği yakalayabilmek hoşuma da gidiyor. Umarım siz de memnunsunuzdur. Güzel diyaloglar, arkadaşlıklar kuruyoruz. Teşekkür ederim. Herkese selamlar tekrardan. Şimdi kitaplarıma geçmek istiyorum. Nisan ayında aldım ben bu kitapların çoğunu. Onları da toplu bir şekilde gösteriyorum. Aralarından bazılarını da zaten okudum. Fakat aylık okuduğum videolar haricinde dilediğim kadar inceleme videosu gerçekten çekemiyorum. Belki de bu boşluğu bir nevi en azından kitapları aldığım alışveriş videolarım içerisinden ayrıntılı anlatarak en azından içeriği hakkında bilgi sağlamış oluyorum. İnşallah daha da arttırırız diyelim. Şimdi öncelikle size bahsetmek istediğim bir durum var. Şimdi Nisan ayında bizim bu çalışmalarımız Ötüken'in dikkatini çekmiş olacak ki sağ olsunlar bana bir mesaj attılar. Hocam size çalışmalarınızdan dolayı, okuma gruplarınızdan dolayı tebrik ediyoruz. Okumalarınıza destek olmak ve kitaplığınıza bir nevi bizim de küçük bir katkımız olsun diyerek size size küçük bir hediye göndermek istiyoruz dediler. Ben de hem onur oldum hem mutlu oldum. Çünkü Ötüken Neşriyat'tan bir hediye almak şüphesiz bir tarihçi olarak beni onur etti. Ben de bu mutluluğumu sizlerle video çekerek paylaşmak istedim esasen. Hem de bu kitapları ayrıntılı göstermek istedim. Şimdi e, malum biliyorsunuz Ötüken e, fazlaca bonkör. Hangi konuda? Ayraç konusunda. Çok güzel ayraçlar göndermiş. Dolma kalem başlığı şeklinde olan şöyle açılıyor ve e, kaldığımız sayfaya bu şekilde koyuyoruz. Çok tatlı güzel ayraçlar göndermiş. Şimdi burada bir seri var. Şu üç kitaptan oluşuyor. Bu seriyi biraz ayrıntılı anlatmak istiyorum. Çünkü bana kalırsam incelediğim için söylüyorum ve buradaki ilk kitabı da okudum bu ay. Başucu kitabım olarak e, kullandım. Yılmaz Öztuna'nın Tarih Sohbetleri bir, iki ve üç olmak üzere üç kitaptan oluşan bir seri bu e, kitaplar. Bu kitapların en sevdiğim özelliği ve ayrıntılı anlatma ihtiyacı duyduğum özellik de aslında şu. Çoğu yeni okur tarihe merak saldıktan sonra kitap önerisi istiyorlar. Direkt siyasi tarih okumak tabii ki genel itibariyle öğreneceği o dönemi anlamak açısından bir çerçeve çizmesi bakımından tabii ki önemli. Ama bana kalırsa bu çerçeveyi çizdikten sonra içerisini biraz daha sohbetvari, ön plana çıkan hikayeler, belki bir takım anekdotlarla destekleyerek, daha doğrusu besleyerek o alana dair merak duygusuyla ilgiyi arttırabiliriz diye düşünüyorum. Bu sebeple bu tarz kitapların çok faydası var. Hemen bahsediyorum. Şimdi şurada yeşil olan birinciyle. Tarih Sohbetleri Yılmaz Öztuna'nın belki bilirsiniz siyasi bir serisi de var. Birinci kitapta daha çok Osmanlı'nın ilk dönemleri, ilk padişahları, bu döneme ait e, ön plana çıkan isimler gibi çeşitli konularda sohbet başlıkları oluşturmuş. Bir iki sayfada anlatılan bu hikayeler insanı gerçekten hiç sıkmıyor. Yani ben bu kitabı geldikten sonra bana hemen başucuma koydum ve her akşam öyle canım sıkıldıkça ya da farklı bir okuma yapıyorum ya da bir kitaptan diğerine geçiyorum diyelim. Bu kitabı alıyorum. Hemen bir iki sayfa okuyorum. Çok da hoşuma gitti açıkçası. Hemen birkaç başlıktan bahsedeyim. Mesela neler varmış içeriğinde. Yani ilk baskısı bin dokuz yüz seksen sekiz yılına aitmiş. Bendeki altıncı baskısı. Mesela Bosna Sarayı ile başlıyor. İstanbul hakkında. Cemil Bey ve Dede Efendi. İşte Türk lirasının değer kaybetmesinden Fuat Köprülü'ye kadar, hatta Nihal Atsız'a kadar çok farklı bilgiler var. Hatta Yılmaz Hoca'nın Atsız'ı anarken kısmında şöyle bir şeyden bahsediyor. Atsız gibi bir karakterin, herkese kavgalı ol, olan bir şahsiyetin Belki de tek kavga etmediği arkadaşı bendim diyor. Belki bunda biraz benim de sakinliğim olabilir diyor bu durumla alakalı. Çok değişik şeylerden bahsediyor. Dönemin ön plana çıkan olayları, siyasi vakaları, işte Evliya Çelebi'nin ablasına kadar değinmiş ve burada da en güzel kısımlardan bir tanesi Batı'dan devlet adamı tipleri demiş. Yani o dönemde ön plana çıkan siyasi kişiliklere de değinmiş. Birkaç sayfayla anlatıyor bunları da. Sezar var, Napolyon, Lincoln var, Lenin var, Stalin var, Roosevelt var, Hitler var, Kennedy gibi isimler var. Gayet güzel bir, başarılı bir <laughs> kitap. Böyle sohbet şeklinde geçen kitapları seviyorsanız bence bu kitaba bakabilirsiniz. Ben gerçekten keyifle okudum. Hemen ikinci kitaba bakmak istiyorum. Beşinci baskısıymış elimde. Yine doksan sekiz e, yılında birinci baskısı var. Burada da tarih ve jeopolitik demiş. Malum o İbn Haldun'un e, coğrafya kaderdir mantığıyla yaklaşarak bir takım yazıları var burada da. Durdurun Dünyayı var. Türk kavramları, başkanlık sistemi, moral değerler, yüz yıl önce, bin dokuz yüz dünyası, elli yıl önce gibi başlıklar atmış. Daha sonra Turan diye bir başlık var. Bu benim dikkatimi çekti. E, ikinci kitaba geçtim. İlk buradan başlayacağım galiba. Turan ve Turancılık, Anadolu'ya nereden geldik? Türk dengesi, Yeni Türk dengesi, Büyük Türkiye politikası, işte Özbekistan, Doğu Türkistan gibi çok değişik başlıklar var burada. Sonra biz Osmanlılar demiş. Ötüken'den Viyana'ya diye bir başlık atmış. Bosna Hersek, üç Osmanlı mucidi, Yeniçeriler, Osmanlı prensleri gibi çeşitli çeşitli yazıları var. Bu da biraz daha yirminci yüzyıla ait Osmanlı ve onun çevresinde gelişen dünyayla ilgili yazıları var içerisinde. Bir diğer üçüncü sohbet kitabımızda da ne varmış? Bu da beşinci baskısıymış elimdeki. Burada dış politikaya girilmiş, daha sonra iç politikaya girilmiş, yakın tarihe doğru gidilmiş. Yani bu seri sadece Osmanlı serisi değil Yılmaz Hoca'nın, yani Osmanlı dönemi ağırlıklı birinci kitap, ikinci kitap biraz daha yirminci yüzyıl dünyası. Burada da yirmi birinci yüzyıla doğru gidilen dünyada bir takım işte savaşlardan bahsetmiş. Mesela ikinci Cihan Savaşı ve Atatürk demiş. Sömürgeler çağı kapanıyor demiş. Yani böyle bir durum yok aslında, tezat bir başlık olmuş. Sömürgeler çağı hiçbir zaman kapanmaz. Sömürge değil de onun adına başka bir şey denir. Kuş denir, böcek, çiçek denir ama her zaman bu devam eden bir şey olur. Günümüzde de biliyorsunuz ekonomik olarak o devleti kendine bağlayarak onu sömürge haline getirme durumu var. Ya da korkuyla ya da medyayla, sosyal medya biliyorsunuz bu konuda çok ön plana çıkan bir silah niteliği haline geldi. Mesela iç politikadan bahsetmiş. Büyük Zafer, otuz Ağustos, dokuz Eylül Cumhurbaşkanımız gibi iç politikamız Türkiye Cumhuriyeti'ne ait çeşitli sohbet havasında işlenmiş bir kitap. Eğer benim gibi sohbet dinlemeyi seviyorsanız, yani ben hem sohbet etmeyi seviyorum hem sohbeti dinlemeyi de severim. Bu sebeple benim gayet başarılı bulduğum bir e, kitap oldu, seri oldu. Teşekkür ederim tekrardan. Burada dünya klasikleri var. Ötüken'in e, klasiklerini daha evvelden hiç edinme fırsatım olmamıştı. Ama aklımın bir köşesindeydi. Alacağım klasikleri biraz bir birkaç tane Ötüken'den alıp değerlendireyim. Eğer hoşuma giderse diğer klasiklerinin de Ötüken'den devam ettiririm diye düşünmüştüm. Tam o sırada da Ötüken'in böyle bir hediye göndermesi beni ayrıca mutlu etti diyebilirim. Şimdi öncelikle bahsedelim bu Ötüken'in klasikleri üzerine. Şimdi baskı olarak böyle bir cilde sahip, e, bordo bir renk. Sırt kısmı tasarımı gerçekten çok güzel. Yani o şey havasını veriyor. Ötüken Neşriyat'a ait bir kitabım havasını veriyor. İçeriğine baktığımızda gene baskı kaliteleri güzel. Burada benim en çok sevdiğim özellik belki de e, burada Victor Hugo'nun e, Notre Dame Paris kitabı gönderilmiş bana. Yani e, Notre Dame'in kamburu diyoruz. Burada her bölümün şu şekilde ayrılması güzel bir şey. Şöyle göstereyim, hatta direkt bir bölüm açayım. Mesela beşinci kitap demiş, bu şekilde bölmüş. Aynı zamanda daha da çok sevdiğim şey ise şu oldu. Yani bölümle ilgili bir şey var diyelim. Onu resim çizerek anlatmışlar. Yani bu çok güzel bir şey. Yani Ötüken bu açıdan başarılı bir yayın evi. Benim hoşuma gitti. Böyle çizimler var içerisinde. Umarım bu ay okuyabilirim bu kitabı. Bir gruba da dahil oldum aslında, bir arkadaşımın. İnşallah yetiştirebilirim. Çok da kitaplarım birikti ama umuyorum diyelim. Şimdi burada tarihçilik açısından çok kıymetli bir kitaptan bahsedeceğim. Burada Ömer Lütfü Barkan Hoca'nın Ötüken Neşriyat tarafından yeni çıkartılan bir baskısı, yeni derlenmiş bir kitabı var. Aslında bu kitabın ismi bir makalesini oluşturuyordu. Yani bir yazısı vardı ve onun etrafında oluşturulan bir takım yazıların derlemesi bu kitap. Yani Türk iktisat tarihinin öncülerinden, yani direkt kim denirse hemen Ömer Lütfü Barkan denir. Burada da istila devirlerinin kolonizatör Türk dervişleri adı altında harika bez ciltli bir baskısı yapılmış. Şu şekilde hemen içeriği var. Ömer Hoca hakkında. Bir de kaynak olmasının en güzel özelliğini oluşturan şüphesiz birinci el kaynaklar da var. Çünkü hocamız tahrir defterlerini kullanıyor kaynaklar kısmında. Burada da bunların yer alması çok önemli. Burada bir harita vardı.
Balkan coğrafyası. Çünkü burada daha çok hocamız Osmanlı dönemindeki toprak yapısını incelediği için böyle bir haritanın olması çok çok güzel. Hemen bunu kapattım. Birkaç da kaynak göstereyim. Mesela bu şekilde tahrir defterlerinden birebir alınan belgeler var. Bu belgelerin burada yer alması çok değerli. Güzel bir derleme olmuş. Tüm çalışmaları derlenerek güzel bir ciltli baskısı yapılmış. Gerçekten çok beğendim ve kitabımı çok güzel bir yerine kaldırdım. Teşekkürler tekrardan. Malumunuz bu ay, yani Nisan ayını kastediyorum. Nisan ayında Hüseyin Nihal Atsız'a ait çok güzel bir baskı yapılmıştı ve ben bunu ayrıntılı aldığım gibi, yani daha doğrusu siparişimin kolisi gelir gelmez heyecanla hemen ekran karşısında açmıştım. Ayrıntılı videoyu oradan bakarsınız. Ben burada kısacık bahsediyorum. Bir sinopsisi var Bozkurtların ölümü kısmının. Böyle bir tasarıma sahip. Bunlar sınırlı sayıda ve albüm baskı olarak geçer. Bozkurtlar kitabının albüm baskısı. Ben siyah olanı tercih etmiştim. Siz gene ayrıntılı videoda içeriğine de bakarsınız. Hemen şöyle üstten de göstermiş olayım hızlıca. Bir de yanında göndermiş oldukları bu ayki siparişlerde böyle bir çalışmaları var Ötüken Neşriyat'ın. Kutu tasarımıyla aynı tırtıklı bir yüzeye sahip. Zaten ışıktan da görürsünüz. Diğer kısımları böyle silgi formunda çok e, hoş tutması. Çizgili bir defter. Bunu da Bozkurtları okurken ki güzel notlarımı yazmayı planlıyorum. Evet, göndermiş oldukları malumunuz birçok e, koleksiyon kurmayı düşünüyorum. Çok fazla elimde biriktiler. Ayraçları, e, bu resimler aslında bir nevi içerisinde anlatılan hikayeleri de destekliyor. Albüm baskısının içerisinde de yer alıyor buradaki çizimler. Evet, Ötüken'e hediyeler kısmını bitirdik. Bakalım Büşra Hoca dayanamayıp bu ay neler almış, kitaplığına yeni neler eklemiş. Şimdi hemen başlıyorum. Çağlayanlar, Hikmet Müftüoğlu'na ait hikayeler var. Ben bunu Nisan ayında geldiği gibi okudum. Hacim olarak çok kısa, sayfa sayısını hemen söylüyorum. yüz kırk iki sayfadan oluşan küçücük bir kitapçık. Dileyen bunu edinebilir. Yorum olarak söyleyecek olursam bana göre içerisindeki hikayeler çok basit geldi. Ama ilk defa Türk dünyasına ait bir takım işte hem bazı karakterler, yani kahramanlar var. Onların üzerinden hikayeler yazmış Ahmet Müftüoğlu. Dileyenler başlangıç niteliği için bu kitabı edinebilirler. Gayet kolay, kısacık, anlaşılır metinler vardı. Ama beni çok da cezbetmedi açıkçası. Hemen bir diğer kitabıma geçiyorum. Burada elimde Kırgızistan tarihinde önemli bir noktayı oluşturan bin dokuz yüz on altı yılında gerçekleştiren bir ayaklanma var. Göldeki isyan derken buradaki göl Issık Gölü'dür. Issık Gölü çevresinde bin dokuz yüz on altıda meydana gelen göldeki isyan bin dokuz yüz on altı Çarlık mezalimine karşı soylu direniş hareketi.
E, bu kitabı da Turdibek Şeyşeykanov adlı bir yazar tarafından yazılmış. Okuduktan sonra daha ayrıntılı bilgi veririm. Buradaki göl Issık Gölü olduğunu söyleyelim. Burada İsmail Habib Sevük tarafından kaleme alınan bir kitap var. O zamanlar. Hangi zamanlar? bin dokuz yüz yirmi yirmi üç yıllarını kapsıyormuş. Yazar diyor ki yazılanların içeriğinden ziyade yazıların o zamanlarda yazılması önemli. Bir nevi o döneme ait hatıraları varmış. Bu kitabı daha önce okumamıştım. Merak ediyordum. Bunu da bu siparişimde eklemiş oldum. Mesela birinci kısımda Sakarya'dan önce demiş, anlatmış. Büyük Zafer'e kadar demiş ikinci bölümde. Üçüncü bölümde Zafer'den sonra demiş. Yeni gün eski gün, kuvvetsizliğin kuvveti. Yani başlıklar var. Başlık başlık ilerletiyor zaten her konusunu. Dördüncü bölümde de Gazi ile Adana seyahati demiş. Milli Mücadele Merkezi'nde yazılmış o döneme ait o dönemin yazıları, o sebeple de o zamanlar ismini verdim diyor İsmail Habib Sevük. Bu kitabı da okuduktan sonra gene sizlerle paylaşırım. İçeriği tam olarak nasıldı, anlaşılır bir dil mi vardı? Bunlar hakkında genel yorumlarımı yapacağım. Toprağa Can Ekenler, Burhanettin Kapusuzoğlu diye bir yazar tarafından kaleme alınmış. Bunu eğer aramızda şu an milli mücadele dönemini okuyanlar varsa, benim grup arkadaşlarımdan, canlarım da varsa onlar da edinebilirler. Neden diyorum? Çünkü bu kitap milli mücadele döneminde ön plana çıkan ama o dönemde ön plana çıkıp günümüzde hatırlanmayan bazı isimleri aktarmaya çalışıyor. Yani bir nevi onları öğretici nitelikte yazılmış bir kitap. Şöyle içeriği var. Çeşitli o dönemde ön plana çıkan kişiler var. Toprağa Can Ekenler zaten ismi de çok felaket. Nazım Bey demiş, Gazi ve Derviş Vehbi Bey demiş, Selanik Ağıtı demiş, Mülazim Şükrü Efendi, Mülazim Veli Efendi, Kınalı Hasan gibi, Fatime gibi çeşitli isimlere yer vermiş. Bir de burada çok güzel bir e, giriş cümlesi yazmış. Bunu okumak isterim açıkçası sizlere. Kitabı incelerken dikkatimi çekmişti. Bunu okumalıyım demiştim. Gözümüze nur, gönlümüze surur olarak ufuklarımızı kuşatan, varlıkları ile bizleri bereketlendiren, üste mavi gök çökmedikçe ve yağız yer yarılmadıkça ilimizi tarumar ettirmemek ve töremizi bozdurmamak için himmetlerini esirgemeyen, coğrafyayı vatan kılan birliğin, dirliğin ve hürriyetin banisi büyüklerimizin, şehitlerimizin aziz hatırasına diyor. Devamında da Yahya Kemal Beyatlı'dan bir e, vatan şiiri var burada. Yani güzel çalışılmış ve o döneme ait çeşitli e, anlatılan kişilerin de resimlerine yer vererek güzel bir çalışma olmuş. Bunu da edinebilirsiniz. Fiyat olarak da gayet uygun kitaplar arkadaşlar bunlar.
Evet, burada üç tane kitabım var. Bu üç kitabım biraz daha yazarlık üzerine çalışmak isteyen arkadaşlarım varsa, okuduğunu daha iyi anlayabilmek isteyenler ya da eleştirel bakış açısıyla kitaplara nasıl bakmamız gerektiği üzerinde kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Onlara güzel bir öneri olacaktır eminim bu kitaplar. Bir yazarlık üçlemesi vardı. Bu kitapları edindim. Şimdi hemen hızlıca bahsedeyim. Burada yazar olmak diye Drot Brande diye bir yazarımız var. Burada teknik vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakıyorum. Çok fazla bölümlere ayırmış kitabı. Yazarların dört sorunu demiş. Yazarın çift kişiliği, iki kişilikli olmanın faydaları. Ara bölüm demiş. Öğüt dinlemek, bilinçaltının dizginlenmesi, planlı yazmak, ilk inceleme, çalışırken kendini eleştirmek. Bakın bu çok önemli. Bir yazar gibi okuyabilmek, demin bahsettiğim şey. Belki hepimiz yazar olamayacağız. Bu aslında iyi bir şey de olmaz herkesin yazması. Ama bir yazar gibi kitabı okuyabilmek de çok önemli. Yani teknikleri bilmek bir nevi onun altındaki gizemi de çözmeye yarar. Taklit konusu, biraz intihale düşmemek üzerine yazılar var. Yeniden görmeyi öğrenmek, özgünlüğün kaynağı, yazarın dinlenmesi, hikaye denemesi, büyük keşif, üçüncü kişi, yaratıcılık, yazarların sırrı demiş. Bu dediğim başlıkları da iç başlıklar olarak da alt başlıklarla desteklemiş. Böyle bir kitaptı. Burada şuna geçelim. Roman sanatı var. Romanın unsurları Mehmet Tekin tarafından kaleme alınmış. Burada da bildiğiniz bir teknik öğretilmiş. Hemen başlıklardan bahsedelim. Birinci bölüm var, ikinci bölüm var. Birinci bölümü e, materyal unsurlar demiş ve alt başlıklarla ayırmış. Anlatıcı demiş, anlatıcıyı ayırmış. Bakış açısı demiş, vaka, olay örgüsü, kişiler, zaman, mekan, dil, üslup, e, fikir gibi bölümlere ayırmış. Onların da alt başlıkları var. E, teknik unsurlar demiş, biraz daha işin mutfağına girilmiş. Anlatma, gösterme teknikleri, tasvir tekniği, mektup tekniği, özetleme, geriye dönüş, montaj, diyalog, iç diyalog, monolog gibi çeşitli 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 işin içeriğine girmiş. Bu şekilde anlatmış. Bir diğer kitabında Türk romanını incelemiş arkadaşlar. Burada başlangıcından günümüze Türk romanı yıllara ve yazarlara göre romanlarımızın tarihi demiş. Ziya Bakırcıoğlu tarafından da kaleme alınmış. Hemen burada da hangi yazarlar incelenmiş bundan bahsetmek istiyorum. Roman tahlilleri demiş ve direkt yazar eser, yazar eser olarak da devam etmiş.
Hemen şöyle bir bahsedeyim. Kimler varmış? Ahmet Mithat Efendi var mesela. E, Namık Kemal var, İntibah. E, Recaizade Mahmut Ekrem var, Araba Sevdası. Halit Ziya Uşaklıgil var, Mehmet Rauf var, Hüseyin Rahmi Gürpınar var, e, Reşat Nuri Güntekin var Çalıkuşu'yla, Peyami Safa var. dokuzuncu Harbiye Koğuşu ve Fatih Harbiye'yi incelemiş mesela. Yakup Kadri'den Yaban'ı ve e, Kiralık Konağı incelemiş. Halide Edip'ten Ateşten Gömlek, Sinekli Bakkal'ı incelemiş gibi gibi. Yaşar Kemal var mesela, bu çok dikkatimi çekmişti. İnce Mehmet'i incelemiş. E, bayağı da büyük bir yer bırakmış. Bir de Tarık Buğra var, Küçük Ağa. Zaten Mayıs ayındaki Milli Mücadele okumamızda da bu kitabı okuyorduk. Onun üzerine bir de bu kitabı okuyarak e, güzel bir okumamı tamamlamış olacağım. Bir de burada almış olduğum Kırım üzerine iki farklı kitabım var. Hemen Cengiz Dağcı ile başlıyorum. Vatanı Dilinde Cengiz Dağcı kitabı. Ben bu kitabı geldi hemen okudum. Gerçekten bayılarak okudum. Harika bir kitap. Eğer Cengiz Dağcı da kimmiş diyorsanız bu kitabı alın okuyun. Bunu okuduktan sonra zaten bütün kitaplarını okuma isteği uyanacak sizde. Hemen bakıyorum. Bir de şundan da bahsedeyim. Ben Mayıs ayına, yani bu ayın sonuna doğru Ötüken dergisinin son sayısı için Cengiz Dağcı'nın ilk iki kitabından, yani Korkunç Yıllar ve Yurdunu Kaybeden Adam üzerine bir kitap incelemesi yazısı yazdım. Bu sebeple de yazımı yazarken okumalarımın haricinde bana destek olabilecek bir kitap arayışı içerisindeydim. Bu kitap gerçekten çok işime yaradı. Bildiğiniz İçtim kitabı. Burada da yine dört ana başlık altında alınıyor. Hayatı ve romanları. Yani hayatı ve romanları iç içe geçmiş durumda zaten Cengiz Dağcı'nın. Bir takım işte romanlarının incelemeleri var. Aynı e, Türk romanı kitabındaki gibi. Bir diğeri dil, bilinç ve sanat üzerine. Mesela burada çok güzel başlıklar var. Yansılardan yansıyanlar gibi başlıklar var. Şiir ve ötesi var. Cengiz Dağcı'nın daha çok romancılık kişiliği ön plana çıkar. Şiircilik kişiliği çok ön planda değildir. Bu daha çok Kırım zamanlarına ait bir özelliği aslında. Bununla ilgili bilgiler var. Devamında da roman ve halk kültürü üzerinde duruluyor. Malumunuz Kırım coğrafyasının haliyle yazar üzerinde büyük bir etkisi olacak. Bunda da mesela Cengiz Dağcı'nın eserlerindeki din olgusuna bakılmış. Romanlarındaki türküler üzerine. Çünkü Cengiz Dağcı'nın kitaplarında çok güzel türküler geçiyor. Onların da kökenlerine inilmiş. Mesela buralarda çok güzel türkülerinde açıklamaları var. Yani ben bayıldım bu kitaba. Eğer Cengiz Dağcı üzerine bir okuma yapmak isterseniz ya da önce bu adam kimmiş sonra ben olayın içerisine gireyim derseniz önce bu kitabı okuyun. Daha sonra da şurada görmüş olduğunuz tüm kitaplarını da okuyabilirsiniz. Kesinlikle okuyun çünkü Kırım tarihi kesinlikle öğrenilmesi gereken bir E, tarih. Bu kitap da yine çok önemli. Kırım tarihinde önemli bir isim aslında. Mustafa Abdülcemil Kırımlıoğlu. Bunun hem bir e, biyografik eseri, bir de on yediyi on sekize bağlayan işte bin dokuz yüz kırk dört yılındaki Kırım'daki yaşanan o mezalimlikleri anlatıyor kitap ve bunu yaparken de o dönemde çekilen fotoğraflardan, e, insanların durumundan, yani bir nevi bir kaynak niteliğinde oluşturuyor. Ve Mustafa Abdülcemil Kırımlıoğlu'nun e, Kırım coğrafyasındaki tekrardan yurtlarına dönmek için çabaladığı her şey bu kitapta yer alıyormuş. Tabii ben tarihi şahsiyet olarak biliyorum ama kitabını okumadım. O yüzden de bunu okumak istiyordum. Burada da çok güzel bir yazı var. Onu da okuyayım. Videolarımın çok uzun olmasını istemiyorum esasen ama kısacık da konuşup kapatamıyorum. Ne olacak bizim sonumuz bilmiyorum, bakalım. İnsan vardır, umut olur milletine, çevresine, insanlığa. Işık olur, yol gösterici olur. İnsan vardır, haksızlıkların karşısında eğilmez, bükülmez. Korkmaz canı pahasına. İşte Kırım Türklüğü'nün efsanevi lideri Mustafa Abdülcemil Kırımlıoğlu tam da bu saydıklarımızdır demiş. Kırım Türklerinin yaklaşık dört yüz yıl süren kabusunu, karanlığını aydınlığa çevirendir. Milletine umut ve ışık olandır demiş. Her türlü baskıya ve zulme rağmen dik durandır. Hem de hiçbir şiddete başvurmadan. Arkadaşlar bu çok çok önemli ya. Ya var mı bir liderlik vasfın var, bir ideal gerçekleştireceksin ve bunu şiddete dayanmadan yapacaksın. Çevrendeki insanları demek ki şiddetle tutamıyorsan neyle tutarsın? Zekanla tutarsın. Yani o iman gücünle yaparsın. Davana inancınla başarırsın. Bu da onun hem zekasını hem de liderlik vasfını ön plana çıkartır. Bu vakur şahsiyetli, inançlı haliyle hem bugünün insanına hem de bundan sonraki nesillere hakiki bir örnektir Kırımlıoğlu demiş. Bu da güzel bir kitaba benziyor. Umarım bunu da en yakın zamanda okuyacağım. Şöyle gösterelim. Bayağı güzel, içerisinde kaynak niteliğinde döneme ait fotoğraflarla da desteklenilmiş. Bir de burada Milli Mecmua var. Ee, iki bin on sekize ait Ocak-Şubat ayını kapsayan bir baskı. Hüseyin Nihal Atsız'a ait Milli Mecmua. Bu da çeşitli merak ettiğim konuları Milli Mecmua nasıl almış araştırmak üzere edindiğim. Hemen kitaplarımı geri topluyorum. Nisan ayında ve Mayıs ayının ilk haftasında yapmış olduğum alışverişlerim bunlar da Ötüken'e ait ve aynı zamanda da Ötüken'den hediye olarak gönderilen kitaplarımı da tanıtmaya, göstermeye çalıştım. Küçük bir başlık daha açayım. Malumunuz Ötüken'deki indirimler bitti ve e, bitmeden evvel de Ruh Adam ve Deli Kurt adlı romanlarına, kitaplarına e, Hüseyin Nihal Atsız'ın yeni baskılar gelmişti. Fakat ben bunları edinmedim. Yakın zamanda da edinmeyi düşünmüyorum. Bu konuda da sorular aldığım için açıklama ihtiyacında hissettim. Bozkurtları almamdaki en büyük sebep bunlar malumunuz sınırlı sayılarda üretilen e, sayılar. Bu sebeple edinmiştim, ön plana geçirdim. Ama zaten yakın zamanda diğer baskılarıyla, yani normal klasik baskılarıyla olanları elinde vardı ve okumuştum onları da. Bu sebeple yakın zamanda almayı düşünmüyorum. Bakalım belki ilerleyen zamanda alırsam bununla ilgili de bir tanıtım videosu çekerim. Bu da soru olarak yöneltildiği için bahsetmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar güzel kitaplardan bahsetmişken sizlere de bayram hediyesi niteliğinde nacizane iki küçük e, güzel kitap hediye etmek isterim. Malumunuz Mayıs ayında Ötüken sayısında benim kendime ait olan bir yazım çıkacak. Bu iki kitabı incelemiştim. Bu iki kitabı da bir arkadaşımıza hediye olarak göndermek istiyorum. Nedir bunlar? Cengiz Dağcı'dan Korkunç Yıllar ve devamı niteliğinde olan Yurdunu Kaybeden Adamı bir arkadaşımıza hediye edeyim. Bu şekilde benim de küçük bir bayram hediyem olmuş olsun. Ee, gene yorumlar kısmına katıldım diyerek e, iyi bayramlar dileyebiliriz mesela birbirimize. Aynı şekilde Instagram üzerinden de paylaşacağım. Oradan da katılıp şansınızı arttırabilirsiniz. Sonucunu da çok uzatmayacağız. Direkt bayram bittiği gibi açıklamış olurum. Instagram üzerinden yayınlarım. YouTube üzerinden de bir açıklama mesajı olarak sizlerle paylaşmış olurum. Umarım çok isteyen bir arkadaşımıza gider. Şimdiden hayırlı bayramlar. Teşekkür ederim. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız da bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.